Biz fakülte olarak bin üç yüz elli öğrencimiz, üç yüz elli de yüksek lisans doktora öğrencimiz var. Toplam bin yedi yüz öğrencimize eğitim veriyoruz. Şu an için sezon itibariyle en çok öğrenci eğitimine ağırlık verdik. Tabii kışlık ekimlerimiz var. Buğdayda denemelerimiz var. Kanola yağ bitkisi olarak kanola denememiz devam ediyor. Baharda pamukla ilgili birçok denememiz var. Fakültemiz sekiz bölüm, yetmiş hocamız var, yetmiş akademisyenimiz var. Tarımla ilgili bütün paydaşlarımızla işbirliğine hazırız. Bölge tarımında varız. Yeter ki üreticimiz bize gelsin, başvuru yapsın. Mesela ikinci ürün mısırda akıllı tarım ve dijital tarımla biz iki buçuk ton mısır aldık. Bunu her yerde söylüyorum. Üreticimize soruyorum. Diyor ki ben en çok alan bin üç yüz kilo almış, bin dört yüz kilo. Zaten bunun sekiz dokuz yüz kilosu masraf. Geriye çok bir kar kalmıyor. Dolayısıyla bize başvururlarsa drone bizim kendi e, imal ettiğimiz, ürettiğimiz e, imalatı, yazılımı, her şeyle bize ait dronlarımız var. Dronların ucuna kamera tabii ekleniyor. Kamera drone'un üzerinde tarlayı dolaşıyor ve nerede bir hastalık var, nerede bir bitki besin elementi noksanlığı var, bunları anında tespit ediyor. Hatta dronlarla buralara biz e, besin maddesi olsun, eksik e, kalan besin maddesi gübreleme işini bununla yapıyoruz. Hastalık zararlı varsa gene dronlar bunu tespit ediyor. E, ve bu dronlarla buraya hemen anında uygulama yaparak, hani bir tarla bile her tarafı üniform olmuyor. Dolayısıyla e, bunlarla biz eksiği tespit edip hemen müdahale ile biz mısırda ikinci üründen buradan çiftçilerime, çiftçilerimize seslenmek istiyorum. iki bin beş yüz kilo ürün aldık. Buğdaydan sonra ikinci ürün mısırda. Bu çok önemli bir bilgi. Ee, dediğim gibi arazi iyi olacak, iyi arazi ve söylediklerimiz yapılırsa, drone da biz bunu takip edersek, dijital tarım diyoruz buna, Ee, akıllı tarım diyoruz. Biz bunun ikisini de uyguluyoruz. Dediğim gibi bunun yazılımı da bize ait, bir yerde yok. Yani bu dronların hastalık tespit etmesi, besin maddesi tespit etmesi, bunlar bilgisayarlık, bilgisayar mühendisliğinin ortaya koyduğu, ziraat mühendisliği ile beraber bilgisayar mühendisliğinin ortaya koyduğu bir teknoloji. Dolayısıyla biz buna sahibiz. Biz bu bilgilerimizi bölge üreticimizin Hizmetine sunmaya hazırız. E, bize gelirlerse biz onlara yardımcı oluruz. Ki gel, gelsinler, biz her, her çiftçi yararlanabilir ama drone'un da herhalde bir yani kira bedeli olur, bir hizmet bedeli olur. Bunu e, ödediği takdirde tabii ki herkes yararlanabilir ama yani bin üç yüz bin dört yüz kilo nerede, iki bin beş yüz kilo mısır almak nerede? Bunu üreticilerimizin hesap edip kendi kararlarını vermeleri lazım. Ayrıca her türlü danışmanlığı biz e, üreticilerimize e, ücretsiz yapıyoruz. Yeter ki bize gelsinler, sorunlarını dinleyelim, konuşalım. E, ve onlar da çok kazansın, ülkemiz de kazansın. Biz de e, kendi e, buraya hizmetimizi yerine getirmiş oluruz diye düşünüyorum.